Yani çok üzgünüz. Yani yapılacak bir şey yok maalesef. İnsanın fıtratında bu var. Ee, tabii çok yakın mesaim geçti Şinasi'yle. Çok uzun yıllarım geçti. Ee, Mardin'de iki yıl <laughs> beraber yaşadık. Ee, çok güzel anılarım var. Çok kalbi temiz, çok çok iyi bir adamdı. Ee, yakınlarına kolaylıklar dilerim. Başımız sağ olsun.
En son ne zaman görüştünüz abi?
En son telefonlaşabildik. Ben durumun daha iyiye gittiğini e, öğrenmiştim. O yüzden keyifliydim. Bu yaza denk geliriz diye umut ediyordum ama bir anda şok haber geldi. E, aslında çok da iyiye giden bir durum yokmuş, galiba tekrarlamış. O yüzden de e, hepimiz için aslında biraz şok oldu. Yapacak bir şey yok, çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok.
Başınız sağ olsun abi. Çok teşekkür ederiz abi.
Başımız sağ olsun. Sağ olun. Teşekkür
Hocam, arkadaşlar bir müsaade edebilir misiniz basın?